Ben senin hiçbir zaman kadının olamazdım. Çünkü bana bir sürü adam dokunmuş idi. Beni koluna takarsan sana Miralay değil <laughs> derlerdi. Sen, sen senin olmayacak bir kadının peşinden koşarken ben hep bir gün umuduyla yeşerdim. Her şeyi yine sustum, her şeyi yine sustum. Dövdün, dövdün yine ses etmedim. Yeter ki benim ol diye. Yeter ki sen benimle kal diye. Çünkü o adamların, bana dokunan adamların hiçbiri benim kalbime dokunmadı. Ben senden daha namusluyum Tevfik. Sense benim tanıdığım en ahlaksız, en namussuz adammışsın.